Türkiye'nin dört bir yanında yayınlanan kuraklık haritaları alarm veriyor. Bu tablo suyumuzun hızla tükendiğini, topraklarımızın verimsizleştiğini, tarım ve hayvancılığın çöküş tehlikesiyle karşı karşıya olduğunu gösteriyor. Ülkemizde iklim değişikliğinin etkiliği su döngüsünü bozuyor. Yağışlar düzensizleşiyor, yeraltı suları kuruyor, baraj dolulukları düşüyor. Özellikle tarım ve hayvancılığın bel kemiğini oluşturduğu Afyonkarahisar'da bu tablo gelecek nesiller için de alarm veriyor. Türkiye kuraklık gerçeğiyle yüzleşirken dünya bu meseleyi çoktan hayatta kalma stratejisi seviyesinde ele almış durumda. Bazı ülkeler coğrafi şartları bizden çok daha zor olmasına rağmen bu krizi yönetmeyi başardı. Suudi Arabistan çölün ortasında olmasına rağmen şehirlerini susuz bırakmıyor. Çünkü yıllar önce deniz suyu arıtma yatırımlarını stratejik öncelik ilan etti. Bugün içme suyunun büyük kısmı denizden geliyor. Tarımın önemli bölümünü başka ülkelere taşıyarak suyu koruyorlar. Yağmur yağmasa bile sistem işliyor. Avustralya 2000-2010 arasında 100 yılın kuraklığını yaşadı. Ama ders çıkardı. Vatandaşlar ve çiftçiler için kota sistemine geçti. Artık suyu geri kazanıp ikinci kez kullanabilir hale getirdi. Dev baraj ve su geri dönüşüm projeleri kurdu. Singapur, su fakiri bir ülke. Doğal su kaynağı neredeyse yok. Ama bütün bir ülkeyi yağmur suyu toplama sistemleri üzerine kurdu. Artık suyun %100'ünü arıtarak yeniden kullanıyor. Deniz suyu arıtarak şehri ayakta tutuyor. Peki Türkiye? Türkiye hala suyu 20. yüzyılın yöntemleriyle yönetiyor. 21. yüzyılın kuraklık koşullarını karşılayacak kapsamlı bir su yönetimi reformu yok. Dünya bunu bilimle aşarken biz hala günü kurtarmaya çalışıyoruz. Afyon özelinde ise tablo şöyle. Yağışlar azaldı, yeraltı suları çekiliyor, tarlalar susuzluktan çatlıyor. Çiftçi tarlasını sulamak istiyor ama her defasında elektrik parasını nasıl ödeyeceğini düşünüyor. Sulama maliyeti ürün maliyetinin önüne geçti. Çiftçi artık tarlasını değil faturalarını düşünüyor. Hayvancılıkta tablo çok daha ağır. Meralar kurudu, hayvanın önüne geçecek ot kalmadı. Yem fiyatları katlandı, üretici bir çuval yemi bile borçla alıyor. Damla damla damlar kapanıyor, hayvanlar kesime gidiyor, üretim hızla düşüyor. Kontrolsüz ithalat piyasayı alt üst etti. Yerli üretici rekabet edemiyor. Üstüne bir de şap gibi hastalıkların yayılmasıyla insanlar tedirgin. Veteriner hizmetleri ve denetim mekanizmaları yetersiz. Su giderse tarım biter, tarım biterse hayvancılık çöker, hayvancılık çökerse o sofraya koyacak lokma kalmaz. Bu zinciri kopartırsak hepimiz kaybederiz. Ben Afyon için, Türkiye için, çocuklarımızın geleceği için suyun, toprağın yanında durmayı seçiyorum. Ve bu meclisi de aynı sorumluluğa davet ediyorum. Değerli milletvekilleri, Afyon bugün sadece susuzlukla, üretim krizleriyle değil, kamu gücünün nasıl kullanıldığına dair ciddi bir güven sorunu ve skandal bir iddia ile karşı karşıyadır. Şimdi sizlere Afyonkarahisar'ın Çay ilçesi Akkonak köyünde yaşanan bu iddiayı aktarmak istiyorum.
<coughs> Devlet Su İşleri'nin toplulaştırma kararından hemen önce mera sınırına bitişik 15 parça ve toplam 313 bin metrekare özel tarım arazisinin satın alındığı ve bu toplulaştırma sonucunda tek parsel haline getirildiği konuşuluyor. İddialara göre bu işlemde Et ve Süt Kurumu Yönetim Kurulu Başkanı Mücahit Taylan yine başrolde. Bölge halkı açıkça söylüyor. Toplulaştırma yıllar önce planlanmıştı ve araziler bu bilgiyle önceden toplandı. Yani bir kamu görevlisinin konumunu kullanarak kendisine özel olan oluşturduğu şüphesi ağır basıyor. Soruyorum, bu süreç Mücahit Taylan'ın görev alanıyla açıklanabilecek bir kamu hizmeti midir? Yoksa görevin arkasına saklanarak yürütülen bir kişisel arazi mühendisliği midir? Bu işin üzerine gideceğim. Bu iddiaların aydınlatılması için sonuna kadar takipçisi olacağım. Kimsenin milletin toprağı üzerinden ayrıcalık etmesine izin vermeyeceğim. Tabii her zaman söylediğimiz gibi iddiaların doğru olması halinde diyor Genel Kurulu, saygıyla saygılıyorum.